Evet dostlarım, hedefimizi yaptık, başardık. Bunlar tabii ki sizin katkınız. 30 abone olduk. Hatta bu akşam 31 abone bile olduk. Hedefimiz bu sefer 40 abone. Yani çok mutluyum. Emek verdik, o kadar edit yaptık. Yani sonunda 30 abone olduk ama. Burada tabii ki sizin katkınız var. Eren'le 1545'in de katkısı var. Tabii ki kendi video yani editörüm Kerim'in de katkısı var. Ve bana hep destek olan arkadaşım Uzaylı Çocuğu'nun da katkısı var. Eren'le 1545'in de katkısı var dediğim gibi. Yani hepimiz bir ekip olduk. Artık yani ailemiz büyüyor. Ne diyeyim yani, her gün video geliyor. Shorts da geliyor çok fazla. Yani iyi oluyor ama 30 abone olduk. Tabii bunu sizlerle birlikte başardık. Yani siz olmasaydınız bunu yapamazdım. Hatta şimdi bu kanala bakalım. Kanalımız bu şekilde, yani 31 abone olmuşuz. Yani bazı videolarımız aşırı görüntülenme almış. Yani özellikle benim çok şaşırdığım Can Demir vs Boralo kapışması. Can Demir ve Boralo kapışması 295 görüntülenme almış. Onu şaşırdım. Yani sizlerin de desteği katkısı var bunda. Sizlerin tabii katkısı, en fazla katkısı olan sizsiniz. Ve buradan yani uzaylı çocuğa, yani Arda'ya teşekkür ediyorum. Kanalımı açarken Ali Osman'a teşekkür ediyorum. Burada ondan sonra editörüm Kerim'e teşekkür ediyorum. Çok yakın arkadaşlarımla zaten ikisi. Bunların hepsi. Sonra Eren'le 1545'e de, yani Eren'e teşekkür ediyorum. Burada yani hepimizin katkısı var. Ve hepimiz de Katkımızı gösterdik. Ve yani sonunda başardık. Hatta hedefimiz artık şu 31 yazan yerde 40 olmasını istiyorum. Her gün video gelecek. Böyle shorts videoları gelecek. Yani her gün video çekmeye çalışacağım. Atmaya çalışacağım yani. Hazırladığım bir video var. Yarın atacağım yani, bu videoyu çektiğim tarihte yayınlayacağım zaten. Ama bu videoyu yayınladığım tarihte de aynı zamanda bir video daha çektim. Onu da yarın atacağım. Ve şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.